Rehberlik öğretmenimiz dönem grubumuza yazmıştı. Ben de oradan bakmıştım. Olanakları hoşuma gitti. Çok kapsamlı bir burs programı olduğu için başvurmak istedim.
Önüme Beyaz Güvercinler'den bir arkadaşımın videosu çıktı. Siteye girdim. İşte burs olanaklarına baktım. Hep aklımda iletişim okumak vardı ama nasıl mümkün kılacağımı bilmiyordum.
Başvuru sürecimde belgeleri yükleme ve yine kompozisyon yazma kısmında pek bir sıkıntı çıkmadı. Rahat bir şekilde ilerledim.
Başvuru süreci çok kolaydı açıkçası. Böyle çok zorlayıcı şeyler istenmedi. Sadece birkaç belge yüklenmesi gerekiyor. Referans mektubu, kompozisyon gibi şeyler var. Onlar zaten çok kısa bir sürede hallediliyor.
<laughs> İlk an benim için gerçekten çok duygusaldı. Birkaç saat sonrasında seçildiğim haberi geldi. O sevinçle daha önce seneler boyu görüşmediğim ilkokul arkadaşımı aramışım. Böyle bir şeye de vesile oldu Beyaz Güvercinler Burs Programı.
Kaygılandım ama çok da heyecanlandım. İlginç bir duyguydu çünkü İstanbul'a geleceksin. Bir anda çok farklı bir hayat, senin hayallerine açılan bir kapı. Gerçekten hayallerime ulaşabileceğim bir yolun gözükmesi benim için çok önemliydi ve beni çok mutlu etmişti, heyecanlandırmıştı.